Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar diliyorum sizlere. Antalya'dan sevgiler, selamlar canlarım. Böyle şu, şunu alayım buradan. Şunu atayım daha iyi. Böyle zeytinlerim, alaçığım, çiçek, çiçek değil de domateslerim, biberlerim. Bu da böyle arkadaşlarım. Burada da fasulye ektim. Barbunya daha doğrusu. Çıkmaya başladılar minik minik. Merhaba arkadaşlar. Antalya'dan sevgi selamlar. Biraz sohbet edelim. Ben temizlik yaptırıyordum ya arkadaşlarım. Gelen kızlarım bana nanik yaptılar. İşi iki, iki gün yapacaklardı. İlk gün yalap şap yaptılar arkadaşlar. Bir tecik oturma odasını güzel yaptılar. Ondan sonra çoğu yerleri yapmamışlar. Hatta girdikleri odaların ne lambası silinmiş ne oturum bu şey kapıları şey camlı kapıları silinmiş. Silinmemiş yani bunlar. Dip bucak bazı yerler koltukların arkası çekilmemiş. Ondan sonra üzüldüm ya. Ben ne kadar iyi niyetli davrandım. Ben böyle bir şey yapacaklarını hiç tahmin etmedim arkadaşlar. Hele bir yabancı kız var. Oturdu sandalyeye, attı öbürünü seyretti. Kızım sen niye oturuyorsun? Sen de iş yapsana dedim. Öbürü dedi ki abla sen karışma gibilerden yaptı. Ben de ellemedim, ne bileyim ben. Parasını da otura otura aldı gitti. Nasıl içine sindiyse. Azerbaycanlıymış. Bu Azerbaycanlılardan da ben gına geldim ha, yabancılardan. İnsanları var ya, kakalamayı iyi biliyorlar ha bunlar. Vallahi. Ben kızıyordum insanlara. Yanlarına çalışanlarına iyi davranmıyorlar diye. Hani üç kuruşa satın mı alıyorlar diye. Öyle değil ama işte hem öyle değil hem böyle değil. Böyle de yapılmaması lazım yani. Ne olacak, iş kaldı bize. Biz kendimiz yaptık arkadaşlar. Mutfağımızı da kendimiz yaptık. Buralarda kendimiz yaptık. Kendim yaptım yani. Paramı da aldı gitti. Zaten ben bin lirayı gözden çıkarmıştım. Keşke şirketle anlaşsaydım. Ne bileyim ben. Eşim, eşim anlaşmış şeyle.
Şirketin şeyi diye yöneticimizle ne aralarında şey oldu ama bu, ondan da alakası yok. Bunlar zaten niyetleri bozuk gelmişler bana. Baktılar yüzümde yumuşak. Oh. Gelmediler arkadaşlar. Misafirimiz geldi, yarın gelelim dediler. Ben de dedim olur mu kızım benim ortalığı her, her yer döküm döşek dedim. Ondan sonra öbür işte şey Azerbaycanlı'nın ben kaytaracağını biliyordum. O gün sabaha kadar uyuyamadım ben zaten. Tahmin ettim, belli ediyor kendini. Neydi hele adı? Can, Cansu'yla şey ne hele? Samira, Samira. Ama hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Hiç beğenmedim, hiç. Böyle de yapılmaz yani. Yanlış yaptılar bana. Ama bilmiyorum ya. Senede bir kere mi yaptırayım artık, ne yapayım bilmiyorum. Bundan sonra şirketlerde çalışacağım arkadaşlar. Bir de onu deneyeceğim. Birkaç kere özelle çalıştım, olmadı. Başarılı olamadım ben. Bir kadın dediydi ki bana, yapan da kadın, yaptıran da kadın. Yemin ederim yapan kadın değil, yaptıran kadınmış. Ben bunu anladım. Evinin işini yaptıran kadınmış. Herkes evinin işini başkasına yaptıramazmış. Ben bunu öğrenememişim. Kaç kere denedim, başarısızlıkla sonuçlandı. Bundan sonra hiç normal davranmayacağım yani. Benimki normaldi, onlarınki yaptığı anormal. İnsanlık diye bir şey kalmamış. Parayı alıp gidip ondan sonra da gelmemek var mı arkadaşlar? Nasıl işlerine sindi bilmiyorum vallahi. Böyle işte olsun. Benimki de bu kadar oldu. Ben de bu kadar yaptım. Gayet de güzel oldu. Daha da beş dakika sürmüş. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Yine de yardımları oldu. Şükürler olsun bu kadar oldu. Halıları seremezdim ben şahsen. Halıları serdiler, yıkanmış gelmiş halıları. Oturma odasını güzel yaptılar. Olsun, hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra eşi, eş, hani derler ya eşeğin sağlam bağla.
Galiba o söz şey olacak. Yani o düzgün de değildi ama yani işimi sağlama bağlayacağım. Yani işimi yaptırıp göndereceğim. Yaptırmadan göndermeyeceğim. Yarı iş bıraktırmayacağım. Size de bir ders olsun arkadaşlar benim işim. Aynı gün içinde bütün işlerinizi yaptırın gönderin. Yoksa olmuyor. Birde de gitmişler arkadaşlar. Ben saati de şey demedim. Saat birde gitmişler. Erken, erkenden de gelmediler. Saat birde gidilir mi dedi benim adam. Bilmiyorum ki dedim ben. Bilemedim ya. Of. Hadi iyi günler, boş ver aman canım sağ olsun. Hiç problem değil.